Hakikatin ilmi bu. İnancın temeli. Parça parça öğren. Bütünü hisset. Başlıyoruz.
Kalpteki tasdikle başlar bu yolculuk. İman budur, dil ile ikrar edersen müminin kalbi huzur bulur. Tasdik onaylamaktır, şüpheye yer bırakma çevreden duyduğun taklidi. İmanda kalma, delillerle araştır tahkiki. İmana er mümin güven verendir, Allah'a bağlanan er tevhid Allah'ı birlemek. Eşi yok bilmektir, şirk en büyük günahtır, ortak koşup silmektir.
Amel ve salih amel, rıza için koşarız. Bir iyilik yolunda engelleri aşarız. Amentü deriz biz, bu altı şarta bağlandık. Allah'a, meleklere, kitaplara inandık. Peygamberler rehber, ahiret son durak. Kader ve kaza haktır, kalbini ona bırak.
Rabbimin isimleri güzel, Esma-i Hüsna. Mümin ismi güven verir, korur bizi daima. Rahman dünyada acır, rızkı verir canlıya. Rahim ahirette bakar, imanlı o kuluna. Samet muhtaç değildir, herkes ona muhtaçtır. Şimdi sıfatları sayalım, zihnine iyice yatır.
Vücut var kıdem evvel beka sonsuzluk demek. Vahdaniyet tektir, o boşa gitmez bu emek. Muhalefetün lil havadis, benzemez yaratılana. Kıyam bir nefsi kendindendir, muhtaç olmaz olana.
Bir de sübutu var, zatına nispet edilen. Hayat ile diridir o, her anı sezip bilen. İlim gizliyi bilir, semi her sesi duyar. Basar görür her şeyi, karanlıkta ne arar. Kudret gücü yetendir, irade diler yapar. Kelam konuşur o, tekvin yoktan var eder.
Amentü deriz biz, bu altı şarta bağlandık. Allah'a, meleklere, kitaplara inandık. Peygamberler rehber, ahiret son durak. Kader ve kaza haktır, kalbini ona bırak.
Nurdan yaratılmıştır. Melekler emir bekler. Cebrail vahiy taşır. Nebi ziyaretler. Mikail doğayı, rızıkları yönetir. Azrail ölüm meleği emaneti yöneltir. İsrafil sura üfler, kıyameti başlatır. Hamele-i arş melekleri arşı taşır anlatır.
Yazıcılar sağ ve solda kiramen katibin, koruyucu hafaza gözetir her an bilin. Münker ve nekir gelir kabirde sorar soru mukarrabun meleklere zikreder o nuru.
Amentü deriz biz, bu altı şarta bağlandık. Allah'a, meleklere, kitaplara inandık. Peygamberler ahiret son durak, kader ve kazaktır, kalbini ona bırak.
Vahiy ilahi bilgi, peygambere inendir. Suhuf sayfalar demek elçiye gönderilendir. Tevrat, Musa, Zebur, Davud, İncil İsa'ya geldi. Kur'an sonuncusudur, tüm cihana yükseldi. Peygamber, Nebi, Resul seçilmiş elçilerdir. Mucize delil olur, aciz bırakıp gösterir.
Sıdk ile doğru sözlü, emanet güvenilir. İsmet günahsız olan, fetanet zeki bilinir. Tebliğ görevleridir, hakikati yayarlar. Karanlık yollara kandilleri koyarlar.
Dünya fani bir yol, ahiret ebedi hayat. Ölüm bir geçiş kapısı, sanma ki bu nihayet. Berzah kabir hayatı, bekleme salonudur. Kıyamet kopunca bil ki diriliş yoludur. Bas yeniden dirilmek, haşir toplanma yeri. Mahşer meydanından kimse dönemez geri.
Hesap için açılır o amel defterleri. Mizan terazi kurar tartar o gün telleri. Sırat köprüsü ince, cennet mümin yurdudur. Cehennem azap yeri, kaza ve kader budur.
İman bir bütündür, bölünmez. Kalp tasdik eder, şüpheye düşmez. Amentü ve elhamdülillah.